Antenimin başlangıç yeri burası. otuz dört mikrohenrilik bobinin olduğu yere kadar olan mesafesi bir nokta seksen beş. yüz seksen beş santim. Şu otuz dört mikrohenri bobinden bir bölü kırk dokuz baluna kadar olan mesafesi, evet, bir bölü kırk dokuz balona olan mesafesi de on nokta on santim. bir kırk dokuzdan yaklaşık yarım metrelik bir kablo ile bir şase aldım. Şu anda yedi megahertz'e göre ayarlarını yaptım.
Alfa beş India Alfa Tango Alfa iki November Bravo.
Evet, severemiz şu anda bir nokta bir. yedi megahertz, yedi bin doksan iki.
Tango Alfa beş India Alfa Tango Alfa iki November Bravo.
Evet, şimdi de yirmi metre bandı, bant ortasını baz aldım. on dört bin yüz megahertz. on dört bin yüz megahertz'de severede çok küçük bir oynama var. bir nokta bir seviyesinde.
Alfa beş India Alfa.
Tango Alfa beş India Alfa, Tango Alfa iki Kilo Alfa Tango. Operatör Ali Q T H Kocaeli Darıca, Kocaeli Darıca.
Kocaeli olduğunu anladım ben. Ee, Kocaeli istasyonu olduğunu anladım. Tango Alfa iki kilo e, Alfa olarak mı tekrar gelebilir misiniz?
Tabii Kilo Alfa Tango, Tango Alfa iki Kilo Alfa Tango.
iki kilo Alfa Tango. Alfa iki kilo Alfa Tango. Burası Tango Alfa beş India Alfa. Ee, Kocaeli'ye yetmiş üçler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Ee, biraz önce çağrınıza e, kulak verdim. Bu arada ben de Ali, operatör Ali. Bugün Ali bolluğu var frekansta.
Ali Bey, Ali Bey olarak anladım, doğru mu?
Doğrudur üstadım. Ee, şartlar herhalde daha tam e, oturmadı. Çok fazla sesimi duyuramıyorum Hatay'a.
Yani sizi anlamaya çalışıyorum ben de. Ee, benim ismim de Ali, adaşımsınız, adaşsız, adaş. Mersin'le de görüştüm, Mersin'deki adaşımla da. O da Ali. Ee, beni anlayabiliyor musunuz rahat?
Sizi çok güzel okuyabiliyorum. E, modülasyonunuz, sinyaliniz gayet güzel. beş beş.
Sarkmalar geldiği için herhalde tam bir e, duyuşma sağlayamıyoruz. Ben sizi e, Q beş seviyesinde duyuyorum.
Kayboldu. Hiç sinyal alamadım hiç.
E, Ali Bey, duyabiliyor musunuz şu anda?
Bravo beş Golf Kilo Lima. Mersin'den selamlar, saygılar Kocaeli'ye.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim abim. Evet, e, karşı istasyon, e, Hatay istasyonu beşinci Alfa. E, Ali abi, e, operatör ismi alabilir miyim tamam?
E, siz beni okuyabiliyor musunuz? E, Kocaeli Darıca burası. Tango Alfa iki, Kilo Alfa Tango.
Tango Alfa yedi Kilo Alfa Tango, doğru mu?
Negatif, negatif. Tango Alfa iki, Tango Alfa iki, Kilo Alfa Tango.
Gençler, Tango Alfa iki Kilo Alfa Tango, doğru mu?
Doğru doğru. Kocaeli Darıca, operatör Ali.
Evet, operatör neydi abi, operatör isim tamam.
Evet evet, bugün e, frekansta Ali bolluğu var. Kocaeli Darıca, operatör Ali.
Gençler, ben de Mersin'den abi, e, Hatay'dan da Ali abi var. Yani <laughs> dilek mi dilesek, ne yapsak abi?
Evet evet, birazdan da Kütahya'dan Ali abi gelir. E, tam o zaman dörtlüyü oluştururuz.
Evet, yani uğraşsak bu şekilde bir araya gelemeyiz ya.
Doğrudur üstadım, sizi de çok güzel okuyorum. Siz de Q beş seviyesindesiniz. E, Q R M çok düşük, e, modülasyonunuz gayet güzel.
Q S L doğrudur. Ben de zaman zaman sizi güzel okuyorum. Ee, Q R M düşük, parazit yok şu an hemen hemen. Ee, Ali abiye biraz e, daha önce güzel gidiyordum. Herhalde bu tarafa döndü biraz sinyaller. Ben rahat okumaya başladım. O yüzden bir cevap vereyim dedim, tamam.
Teşekkür ediyorum. E, şu anda kullandığım anten bir bölü kırk dokuz balun. E, yaklaşık on iki metrelikte bir kablo üzerinden çıkış yapıyorum. Tüner veya, veya herhangi bir şey ekipmanım yok şu anda.
Doğrudur abim, doğrudur. Oldu Ali abi, tekrar görüşürüz inşallah iyi şartlarda. Ee, ben de bir cevap vereyim. Ee, e, şöyle bir selam geçeyim dedim. Tamam, tekrar görüşürüz inşallah. Tango Alfa iki, yedi, Tango Alfa iki, ee, India Mike Alfa. Yanlış hatırlamıyorsam, doğru mu?
Kilo Alfa Tango, Kilo Alfa Tango.
Q S L, Kilo Alfa Tango, burası Tango Bravo beş Golf Lima. Mersin'den selamlar, saygılar. Tekrar görüşürüz inşallah abim. Allah'a emanet ol. yetmiş üç ve aldım.
Teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı günler. Kanaldaki bütün Ali'lere selamlar olsun.
Aleykümselam, başım gözüm üstüne abim, Allah'a emanet ol.
Evet. Kütyaş Kocaeli. Darıca Dudev Parkı, deniz kenarı.